Olmayı öğrendi. Ondan bahsetmeye çalışıyorum. Bu neymiş? Yeni 12 Nisan'da gelmiş bu video.
Tersten dönüyor. Beni düşürüyordu. Sen şu anda bak, tamam bak.
Saynacım hoş geldin kardeşim. Oğlum biz gireceğimiz oyun için ekip hazır mı ya?
La vurursa ben ona vururum, açık söylüyorum. Ama vuruyor, ben buraya kavga için gelmedim.
Sen önüne bak, sen önüne bak, boş ver.
Ben henüz 22 yaşındayım. Çok fazla kaybettim. Yuvada büyüdüm ve daha saymaya başlasam sabahlar edeceğim bir sürü dert sıkıntı çektim. Neticede her şey geçiyor. Şu an çok güzel bir işim ve muhteşem bir hayatım var. Sabredin arkadaşlar demiş. Helal olsun. Hadi bakalım ne olmuş.
Amına kodum çocuğu.
<laughs> Şu net küfürler. Aa. What? Bom diye giriyormuş yere amına koyayım. Tekmeyi de motorun önüne koyup böyle.
Sinyali döneceğin zaman mı veriyorsun başkan? Yok, ben yukarıdan verdim. Hayır. Tam burada verdin. Kamera kaydı. Bak kamera kaydı var, bakabiliriz.
Bir dakika dur şimdi. Ben çok seviyorum böyle. Bakayım. Şimdi sinyali bir kere çok önceden vermiş. Ama sağa dönüş yok. Hayır, sinyali önceden vermiş ama sağa dönüş yok. Dönüş olmayan yerden dönmek istediği için araba da geldiği için de aynı an hızlı bir fren yapmış. Motorcu da tribe girmiş. Ben mi yanlış şey yapıyorum? Dur bakayım. Sağa dönüş yok diyor, evet. Böyle bir durma da yok tabii. Böyle bir dönüş de yok. Araç hatalı. Sinyal mevzusu değil bu. Burada dese ki dönüş olmayan yere niye dönüyorsun ve ani fren yapıyorsun dese tak.
Amına kodum çocuğu.
Başta motorcu da tersten giriyor. Nasıl ya amına koyayım? <laughs> Bilmiyorum burayı. <laughs> Biz niye bunu Sherlock'luk yapmaya çalışıyoruz? Hatalıların savaşı. Bak şu anda terse döndü. Terse döndü, gördün mü? Tersten gidiyor. Konuşmaya gidiyor abi. <laughs> Havadan mı gitsin?
Sinyali döneceğin zaman mı veriyorsun başkan? Hayır. Tam burada verdin. Kamera kaydı.
Hayır, yukarıdan verdi.
Bak kamera kaydı var, bakabiliriz. Tersten mi geliyorum? Gelebilirim ama sen bak şimdi.
E sen de terse dönüyorsun de. Hadi bakayım.
Bak haklı çıkmaya çalışma. Bak dönerken sinyal veriyorsun. Beni az daha düşürüyordun. Haklı çıkmaya çalışma, tamam. Haklı çıkmaya çalışma. Amına kodumun eşeği seni.
Bir de polis var abi burada. Yani adam kapıyı kapattıktan sonra <laughs> küfür ediyor ya. Bir de karşıda polis var. İkisi de suçlu. Çok enteresan bir durum ya.
Sinyal vermeden tersten dönüyor. Beni düşürüyordu. Hala haklı çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Ya çok iyiyiz ya.
Sen şu anda ne yap? Tamam bak şu anda ne yapıyorsun sen? Tamam şu anda ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor, ne yapayım? Ta gidip çiftlikte mi döneyim?
Tamam o zaman haklı çıkmaya çalışmayacaksın.
Bak oradan tersten geldi, bak önüme girdi, bak oradan girdi.
Şu anda nereden giriyor abi, sorar mısın?
Allah için konuş.
Ne? Bak. Hala haklı çıkmaya çalışıyorsun. Bir pardon demek çok zor değil, tamam. E tamam bak kalkmışsın bana diyorsun ki oradan tersten geliyorsun. Şu anda sen ne yapıyorsun?
Sen de bin aracına. Sen de Kardeş senin aracın abi.
Şu anda sen ne yapıyorsun?
Tamam sen de bin aracına.
Oo mevzu var, bir sigara yakayım ya.
Kalkmış hala haklı çıkma peşinde ya.
<laughs> Polis şerif gibi geldi.
Evet, şu arkadaşı geçersek rahatlayacağız. Aha.
Aha. Düştü ileride. Ay ne oldu ya?
Ambulans, ambulans, ambulans. Göktuğ çarptı galiba. Ha? Göktuğ çarptı galiba.
Oğlum şaka yapıyorsun sen ya.
Yapmıyorum.
Yayaya mı çarptı bir motor? Yoksa kadın motorlu muydu? Bir adam çünkü böyle bir sekti geri geldi. Sonra hemen tişörtünü çıkartıp bağladı bacağını.
Sen iyi misin?
Su iç abi, su iç, su iç.
İyiyim, iyiyim. Şey var mı? Kanka burası komple açık. Vallahi lifleri falan gözüküyor. Beyaz beyaz yağları gözüküyor.
Oo, yazık ya.
Aynen.
İzmir Acil Çağrı Merkezi. Hoş geldiniz. Görüşmeleriniz kaydedilmektedir.
Merhaba, kolay gelsin. Karantina alt geçidi, İzmir karantina alt geçidinin çıkışında kaza oldu. İki tane İki ambulans gönderebilir misiniz?
Karantinadan bilgimiz var. Tamam, hatta kalın.
Bekliyorum.
Sağlık birimi.
Merhaba, iyi günler. Karantina alt geçidinden
Kadının açıldı.
çıkarken kaza oldu da, motor kazası. İki tane ambulans gönderebilir misiniz acaba?
Kaç yaralı var?
İki yaralı var.
Tamam, yönlendiriyor arkadaşlarım.
Tamamdır.
Karantina alt geçidi.
Çıkışında evet. Sağ olun abi. Abi yaya yola atladı, bu yayaya çarptı arkadaşlar.
Motorlar yayaya çarptı.
Motor yayaya çarptı aynen. Bir motor yayaya çarptı.
Bacağı yarıldı hanımefendinin ya. Ambulans çağırdık ama siz de bir isteseniz. Ya, yok işte ambulans falan çağırdık. Karantina alt geçidinden çıkış.
Göktuğ çarptı.
Ne? Hacı Göktuğ nerede? Göktuğ nerede? Ya. Ah Allah'ım. Kanka iyi misin? Göktuğ iyi misin?
Murat abim hoş geldin.
Tam Göktuğ için de gelsin bir tane. Arasanıza.
Başı aldı.
Motorlu deyince iki tane gelir.
Tamam şey yapmayın. Şş. Kaza olmuş, boş ver, yapmayın öyle, sus.
Nasıl oldu?
Sen önüne bak, sen önüne bak, boş ver.
Ne oldu lan orada, bir dakika.
Tamam şey yapmayın. Şş. Kaza olmuş, boş ver, yapmayın öyle, sus. Sen önüne bak, sen önüne bak, boş ver.
Olay yerini uzaklaştırdı.
Ya çocuk küfretmiş de Erhan da o yüzden kavga ediyor.
Sen motorcunun arkadaşı mısın?
Evet arkadaşıyım. Durumu iyi, onun bir şeyi yok da hanımefendi biraz bacağı açılmıştı. O direkt götürüldü işte. Çok sağ olun.
Şunları alabiliriz biz ya, bunlarla ilgili bir şey yok. Göktuğ arkadaşlar yayanın önümüze atlaması sonucunda yayaya çarptı. Olay yerindeki polisler kadının hatalı olduğunu söyledi. Çünkü ileride yaya geçidi vardı ve kadın buna uymadı. Yaya geçidini kullanmadı. Gitti karantina alt geçidinin çıkışından karşıya geçmeye kalktı. Sonrasında hastaneye kaldırıldığında da kadın arkadaşlar dikiş atmışlar. Ya bayağı bir dikiş atmışlar çünkü kadının bacağı bayağı bir açıktı. Göktuğ'un da böyle ufak tefek sürtünmelerden dolayı yanıkları vardı. O kısımları da arkadaşlar sarmışlar. Göktuğ da öyle taburcu oldu hastanede.
Geçmiş olsun valla. Alo! Burası net Türkiye değil diyecektim. Değilmiş zaten.
You want to pull over? I want to check just to make sure. Is that okay? See any damages? Did I crack the mirror or anything?
Yeah, you got the mirror, but that ain't nothing. That breakaway thing there for a reason.
Yeah.
How's your bike?
Screw the bike. I'm the one who hit you, so.
Glad you didn't go down, man.
All right, man. Well.
Aa mevzu. <laughs> Medeniyet diyor. Siktir et lan motoru.
Ne oluyor orada?
Canını yerim senin. Bıyıklarını yalarım senin.
Girelim mi girmeyelim mi? Kavga ediyorlar. Girelim mi girmeyelim mi?
<laughs> Bu da arkadaş ortamıdır. Oğlum bana fark etmez. Girelim diyorsanız ben girerim. Ama gerek var mı?
Selamünaleyküm.
<laughs> Ya abi bak. Bir şey söyleyeceğim. Burada ne oluyor? Bunlar niye izliyor? Selamun aleyküm deyip motorlar nedir mevzu diye geliyor. Ya enteresanız abi yani. Bu abiler ne yapıyor burada? Dur oğlum birbirini dövüyorlar, karışma.
Geleceğim, geleceğim. Sana mı vurdu? Sana mı vurdu? No, sorun ne? Sorun ne?
Çok sarhoş lütfen. Sokamıyorum. Arabaya hepimizin kardeşi çok sarhoş.
Tamam da abicim, problem ne?
Sarhoş, sarhoş. Arabaya.
Size zarar veriyor mu?
Hayır, biz kardeşiyiz hepimiz. Zarar vermiyor.
Bak vurursa ben ona vururum, açık söylüyorum.
Lütfen tutamıyoruz. Kardeşler kavga ediyorlar. Siz gidin.
Bak. <laughs> Serkan biraz şefkat gösterdi. <laughs> Bak burada gördün mü? Bak vuruyor ona. Bak bak şurayı izle.
Kardeşler kavga ediyorlar. Siz gidin.
Bak gör, yedi burada darbeyi. Aparkat. <laughs> Ya ulan çok üzücü şeyler ya.
Dur. Dur. Bana bak. Alo. Seko gel gel Seko. Bak kardeş, bak beni bir dinle. Beni bir dinle. Beni bir dinle. Bak.
Silah var, gidin.
Gülüm. Bak bana vuruyor. Ben buraya kavga için gelmedim. Kavga için gelmedim. Vurmasın.
Tamam al git hadi.
Bak yakamı bırak.
Ya ne olur. Gitsenize ne olur siz gidin. Allah aşkına durmuyor artık.
Seko bin. Seko bin. Seko bin.
Ha o niye karışıyor diyenler de var ya, orada yüksek ihtimal kadın popülasyonu çok ya. Hani zaten günümüzde bununla ilgili çok sıkıntı var. Onlar ister istemez duyarsız kalmamak için de hani fark ettiysen soruyor. Hani size zarar veriyor mu tarzında bir sorusu var orada. Biraz o yüzden bakmaya gitti. Kadına şiddet sanmış olabilirler.
Bin. Bin motoruna. Samet git bin motoruna. Git bin motoruna. Yürü.
Ya çoktan buraya bir tane ama ekipleri arayacaksın abi. Polisi çağıracaksın. Daha sen buraya daha kavgayı gördüğün zaman polisi arayacaksın. Bir sıkıntı var diyeceğim, bir çağıracaksın önce.
Yürü yürü yürü. Yürü. Bin. Merhaba, kolay gelsin. Şu an iki tane erkek, bir sürü kadın var. Büyük bir kavga var. Biz ayırmak için girdik. Evet, kavga var. Biz ayırmak için girdik. Yaralı yok ama bir tanesi çok ağır sarhoş ve herkese sataşıyor. Ve olay yerinde bir sürü kadın var.
Kişi sarhoş mu?
Kişi çok sarhoş.
Tamam, herhangi bir daha kadına
Oğlum adam sarhoş bir çözüm değil ki. Yani adamın sarhoş olması, ha tamam o zaman amına koyayım. Okey sarhoş tamam sıkıntı yok gidelim diyemiyorsun işte. Zaten ne bok oluyorsa o sarhoşluktan oluyor çoğu yerde. Adamın bilinci bak ne diyor, arabada silah var diyor bilmem diyor, adam sarhoş.
Burada ne zaman dağılırsın? Çok kendin dahil olmazsın ama salmazsın da, polisi çağırırsın. Polisin geldiğini görürsün. Dersin ki tamam bu iş artık bizden çıktı. Biz vatandaş olarak görevimizi yaptık. Sonra rahat bir şekilde gidersin. Ha tabii böyle hatırlarsınız bir tane mevzu vardı. Bir tane komutan rahmetli oldu. Eski komando mu ne? Sokakta bir kavga çıkıyor. Araya girdi, tak bıçağı yedi gitti. O dahil oldu işine. Ayırmaya çalıştı, kavga etmeye çalıştı falan. Ya çok sıkıntılı anlar yani. Gönül ister ki bunların hiçbiri yaşanmasın. Bir tane sokak çocuğu muydu? Kimdi? Öyle demeyeydin abi. Ne dedim amına koyayım? Sarhoş değil abi, sarhoş.
Şiddet falan var mı?
Muhtemelen var çünkü çekiştirmeler çok var orada.
Tamam, hatta kalan emniyete bağlıyorum.
Tamamdır.
Aktarıyorum emniyete, telefonu kapatmayın.
Bizden bir sik olmaz arkadaşlar ya.
Tamamdır, bekliyorum.
Vallahi. Oo, bu arada Walking Dead'e başladım ha. Walking Dead'i izlemeye başladım. Kaptan sen doğru diyorsun, bizim gençler atraksiyon seviyor. Allah göstermesin. İşte diyorum ya, çok ince bir çizgi. Yani bok yoluna gitmek, gitmemek, dahil olmamak da doğru değil. Dahil olmak da doğru değil. Yani çok ara bir çizgi bu. Duruma göre hareket etmek lazım. Ya hepimiz kendi canımızdan tabii sorumluyuz ama başkalarının canından da sorumluyuz ya. O yüzden kendi başımıza, kendi buyruğumuza göre hareket etmemek lazım. O çizgiyi iyi korumak lazım. Oralarda insan olduğunu göstermek bile, uzaktan durmak bile, birinin onları izliyor olması bile birilerine güç verebilir veya birilerine korku verebilir. O yüzden ilk iş polisi aramak. Yani ilk iş ya ne oluyor arkadaşlar yapmayın etmeyin demeden önce mevzu ne olursa olsun bir polisi aramak. Bunlara dikkat edin. Yoksa ben demiyorum ki bir kavga gördünüz dalın araya falan. Öyle bir şey demiyorum. Analiz edin, bakın. Duyarsız da kalmayın. Ama polisi aramak çok önemli bir çözüm ilk başta. İş işten geçtikten sonra polisi aramanın bir lüzumu yok. Bizde o var çünkü. Bende de hepimizde var o. Hani ilk aklımıza polis gelmiyor. Hemen gidelim biz dahil olalım işte kadınları koruyalım. Orada bir erkek kavgası varsa ayıralım, erkekleri koruyalım. Böyle bir şeye giriyoruz hemen, bir savunma mekanizmasına giriyoruz ama Allah korusun ne oluyor? İki kavga oluyor. Araya giren ölüyor amına koyayım. Ne oldu şimdi? Uçtun gittin.
Ya sonuç olarak Murathan adam öldü gitti, anladın mı? Ondan bahsediyorum. Yoksa hepimizin anası babası hepinize söylüyordur. Arkadaşlar bulaşmayın. İşte bir kavga olduğunuz zaman dahil olmayın. Sizin sorumluluğunuzda değil. Başınıza Allah korusun bir şey gelir. Bunlar zaten bildiğimiz şeyler. Bunu zaten yapın. Ama ben genelde böyle bir durumda kalsam yapacağım ilk iş polisi aramak olur. Uzaktan şöyle bakarım. Bir varlığımı gösteririm. Kaçacak tetikte de tutarım kendimi. Ne olduğunu bilmiyorsun. Karanlık amına koyayım. Belki silah var orada. Böyle bodoslama girmek doğru değil. Tak alo. Burada bir durum var. Gelebilecek kadarsanız çok çabuk gelecekseniz gelin. <clears throat> Böyle düşünüyorum. Abi karmaşık bir hal. Karışmasak bir hal. Şahsen ben korkuyorum. Korkmak... Oğlum korkacaksın tabii. Manyak mısın? Ben de olsam ben de korkarım. Oğlum ben de canımı sokakta bulmadım. Sen de canını sokakta bulmadın. Senin de sevenlerin var. Senin de ailen var. Yani bu iş benim dediğim şey yanlış anladınız siz. Olaya dahil olma kısmını yanlış anladınız. Diyorum ki olmayacaksın, o araya girmeyeceksin. Uzaktan haberini vereceksin. Yoksa burada korkman lazım zaten. Sıkıntı korkmuyorsan. Korkmuyorsan sıkıntı var. <clears throat> Bir kere aşırı yağmurlu bir günde motorcuyu ıslattım yanlışlıkla, adam sağlam sövdü. İleride dışlar denk geldi. Abi kusura bakma son anda fark ettim. Olur abi öyle şeylerde. Madem niye sövüyorsun oğlum? O refleks işte. Hadi girek mi oyuna? Bizimkiler toplanmıştır. Var mı şeyden Discord'dan bilgi? Seni